Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda kardeş katlini konuşmuştuk. Bu videomuzda kardeş katlini önlemek için ortaya çıkan, ortaya atılan yeni bir sistemi, kafes sistemini inceleyeceğiz. Kafes sistemi nedir? Devlete faydaları ya da zararları neler olmuştur? Kısaca bunları konuşacağız. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup videoyu paylaşarak bana destek olursanız memnun olurum. iki yüz yirmi yıl civarı süren ve toplamda altmış bir hanedan üyesinin ölümüne neden olan kardeş katli uygulaması, üçüncü Mehmet'in tahta çıktığı gece on dokuz şehzadeyi boğdurtmasıyla artık katliama dönüşmeye başladı. Halkın büyük tepkiler göstermesi, hanedan soyunun tükenme tehlikesi geçirmesi ve zamanın genel etkisiyle bin altı yüz yılından itibaren kardeş katli uygulamasından vazgeçilmeye ve bunun yerine de kafes sistemi denen bir uygulama ortaya çıkmaya başladı. Peki bu kafes sistemi denen şey nedir? Nasıl bir sistemdir? Tahta geçme hakkı olan şehzadelerin artık öldürülmemesi, bunun yerine sarayın bir bölümünde gözetim altında tutulması esasına dayalı bir sistem. Burada sıkı denetim altında, izole bir şekilde padişah olana kadar ya da ölene kadar yaşıyorlardı. Bunun genel ismine de kafes sistemi denilmiş. Kafes adı verilen ya da şimşirlik adı da verilen sarayın bu bölümleri yüz elli metrekare dairelerdi. Yani bugünkü üç artı bir ayarında normal bir daireydi. Kafes denmesinin sebebi hem bu dairelerin saraya göre çok çok küçük yerler olması. Yani biz günümüze göre yüz elli metrekare büyük geliyor ama o sarayın büyüklüğüne göre oralar kafes gibi çok küçük yerler olması. Hem de bu dairelerde kafes motiflerinin, süslemelerinin işlenmiş olması. Şehzadeler burada dört beş cariye ile beraber, işte birkaç hizmetçisiyle beraber yaşarlardı. Dışarıya çıkmaları ya da içeriye bir devlet adamının girip onlarla görüşmesi kesinlikle yasaktı. Burada daha çok ölüm korkusu içinde kendilerine padişahlık sırasının gelmesini bekliyorlar. Kraldan çok kralcı bazı tarihçilere sorsan yok efendim ne münasebet hapis falan değillerdi derler. Tabi tam olarak hapis değiller, yani zindanda değiller sonuçta. Bir dairede yaşıyorlar ama daireden bir yere çıkmaları kesinlikle yasak. Çıkamıyorlar. Yani herhangi bir dini toplantı olsun, bayram olsun, kutlama olsun hiçbir yere katılamıyorlar. Sadece bayramlarda padişah gelip onları ziyaret ettiği oluyor. Güncel olarak tam kapanma düşün. Her şeyin var, cariyelerin var. Zaten sarayda bütün ihtiyacın karşılanıyor. Ama evden çıkman ya da birisiyle görüşmen yasak. Ekmek almaya da gidemezsin.
İşin kötü tarafı ne kadar süreceği de belli değil. iki yılda sürebilir, kırk yılda sürebilir. Aynı zamanda her an cellatlar gelip seni idam da edebilir. Kafeste yaşayan şehzadelerin çocuk yapması özellikle yasaktı. Aynı zamanda sakal bırakmaları da yasak. Bazıları kalış süresine ve kendi şahsi kişiliğine bağlı olarak kafes hayatından çıldırma noktasına geliyordu. Tabi psikolojilerinin bozulmasında güçlü bir ölüm korkusu da önemli bir etken. Örnek olarak ikinci Süleyman'ı tahta çıkartmak için görevliler geldiğinde onlara şöyle demiş: Ölüm fermanım çıkmışsa söyleyin, namazımı kılayım, öyle öldürün. Çocukluğumdan beri kırk yıldır hapislik çektim. Hemen ölmek her gün ölmekten yeğdir. Bir can için nedir çektiğimiz bu korku diye sitem etmiştir. Kafeste kırk yıl süreyle en uzun kalan şehzadedir. Üçüncü Mustafa kafeste zehirleneceği korkusuyla sürekli bitkilerden panzehirler üretmekle uğraşmıştır. Kafayı ona takmış. Sultan İbrahim'i almaya geldiklerinde bunu tuzak zannederek yok bana taht gerekmez, padişahımız çok yaşasın diye kendisini odaya kilitlemiş, odadan çıkmamış. Zorla götürülüp dördüncü Murat'ın cenazesi gösterilince anca ikna olmuş. Yani kafeste yaşamak şehzadelerin akıl sağlığını, sosyal becerilerini, devlet yönetme tecrübesini çok kötü yönde etkiliyordu. Bu etki kafese ne zaman girdiğine, ne kadar süre kaldığına ve padişahın kendi kişiliğine göre değişiyordu tabii. Herkes de aynı etkiyi oluşturmuyordu. iki sene kalan da var kafeste, kırk yıl kalan da var. iki yüz yıl civarı üçüncü Selim'e kadar kafes sistemi katı bir şekilde uygulandı. üçüncü Selim'den yani bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren yavaş yavaş gevşetilmeye başladı. Sonra zaten zamanın iyice değişmesiyle tamamen ortadan kalktı. Zaten Osmanlı'nın yıkılış süreci gelmişti o zaman da. Kafes sisteminden çıkan ve delirme noktasına gelen iki tane meşhur padişah var. Kısaca bunlardan bahsedip konuyu bitirelim. Birinci Mustafa tahta çıkarılırken çok tartışmalar oldu. Yani akıl sağlığı yerinde değildi. Yani bu aslında kafesle de alakası yok. Zeka geriliği vardı. Kafes bunu iyice tetiklemişti. Devlet adamları da bunu biliyordu tabi. Ama bazı devlet adamları bu kafes sisteminden dolayı böyle oldu. Halkın içine karışırsa, insanlarla iletişime geçerse düzelir diye düşündü ve tahta çıkardı. Ama tabi zamanla düzelmedi, daha da kötüleşti. Kayığa binip denize açılıyordu kendi başına veya saraydan çıkıp alıp başını gidiyordu. Cebine doldurduğu altınları işte balıklara, kuşlara, önüne çıkan fakire, fukaraya kese kese dağıtıyordu. Yanına bir vezir geliyor, ciddi bir işte şurayı fethettik, burayı aldık diye önemli bir şey anlatıyor. O kavuğunu çıkarıp kafasındaki şapkayı çıkarıp onunla oynuyormuş. Baktılar Olmayacak böyle, hazineyi bitirecek. doksan altı gün sonra tahttan indirildi. İkinci meşhur padişah birinci İbrahim, lakabı Deli İbrahim'dir. Erken yaşta kafese koyulmuştu. Erken yaşta dedim, iki yaşında kafese girmişti ve yirmi beş yaşına kadar kafeste yaşadı. Diğer üç kardeşi Sultan dördüncü Murat tarafından öldürülmüştü. Kendisi de iki kere öldürülmek için götürülmüş, son anda vazgeçilmiş. Bu yüzden çok güçlü bir ölüm korkusuyla yıllarca kafes hayatı yaşadı ve psikolojisi çok bozuldu. Tahta çıktığını bildirdiklerinde az önce söylemiştim, İnanmamıştı, zorla ikna edilmişti. Tahta oturunca da evet ilk hanginizi boğdurayım dediği rivayet edilir. Birinci İbrahim'in farklı bir özelliği daha var. Tahta çıktığı zaman Osmanlı hanedanından tek erkek o vardı. Bu yüzden de Osman Bey'den sonra Osmanlı hanedanının ikinci atası sayılır. Yani çocuğu olmasaydı hanedan tamamen bitmişti. Aksi gibi ilk iki yılda çocuğu olmayınca sarayda, Osmanlı ülkesinde büyük panik oluştu. İksirler, macunlar falan, sonra dokuz erkek çocuğu oldu ve hanedan kurtarılmış oldu. Tehlike atlatılmış oldu. Birinci İbrahim deli değildi. Birinci Mustafa zeka geriliği vardı. Birinci İbrahim normal aklı başında birisiydi aslında. Ama agresif, ani, dengesiz hareketleri vardı. Bu da uzun süre ölüm korkusuyla yaşamasından dolayı psikolojisi ileri derecede bozuktu. İstanbul'da gezerken karşısına aniden öküz arabası çıkınca şehir içinde öküz arabası sürmeyi yasakladı. Bir hafta on gün sonra yine bir gezide öküz arabası görünce Vezir-i Azam'ı çağırıp boğdurttu. Samur kürke ve ambere aşırı derecede düşkündü. Bu yüzden halka kürk ve amber vergisi koydu. Saraydaki kedileri giydirmeye varıncaya kadar sarayın her yerini samur kürkle donattı. Çok savurgan harcamalar yapan Sultan İbrahim en son saltanat kayığını mücevher kaplatmak isteyince devlet erkanı ayaklandı. Zaten memnun değillerdi başından beri ama mecburen başka hanedan erkek hiçbir tane üyesi yok. Sadece Sultan İbrahim'in yeni olan çocukları var. Çocuklar küçük olduğu için mecburen bekliyorlardı. Ama bu saltanat kayığını da mücevherle kaplatacağım, siz de vergi vereceksiniz deyince daha fazla dayanamayıp Sultan İbrahim'i tahttan indirip yerine altı yaşındaki oğlu dördüncü Mehmet'i getirdiler. dördüncü Mehmet de altı yaşında tahta çıkarak Osmanlı'da en genç tahta çıkan padişah olmuş oldu. Sonuç olarak kardeş katlini ortadan kaldırmak için kafes sistemi getirildi. Ama kardeş katli tam olarak bitirilemedi. Kafeste yine infazlar olmaya devam etti. Tabi infazlar azaldı, eskisi kadar çok kardeş katli olmadı. Ama yine tek tük de olsa devam etti. Kafes sistemiyle beraber devletin merkezi otoritesi ve gücü çok zayıfladı. Çünkü kafesten gelen padişahlar yıllarca izole bir hayat yaşadıkları ve ölüm korkusuyla yaşadıkları için çoğunlukla psikolojisi alt üst olmuş kişilerdi. Yıllarca hapis gibi yaşayıp bir gün aniden koca devletin padişahı olunca da ayrı bir şok etkisi oluşturuyordu. Sancağa çıkmadıkları veya herhangi bir divan toplantısına, yönetim toplantısına katılmadıkları için devlet yönetim tecrübesinden, dünya siyasetinden habersiz oluyorlardı ve çevresindeki devlet adamları onları kolayca yönlendirebiliyordu. Kardeş katlinin yerine gelen kafes sistemi Osmanlı'nın yönetim gücünü, otoritesini, yönetim kalitesini çok çok düşürdü. Osmanlı'nın duraklamasının ve gerilemesinin en önemli iç nedenlerinden birisi kafes sisteminden gelen padişahların çoğunun yeterli olgunluğa ve yönetme becerisine sahip olmayan kişiler olması diyebiliriz. Tabii ki hepsi böyle değildi. Arada başarılı padişahlar da çıkıyordu. Ama önceden nadiren başarısız bir padişah çıkarken kafesten sonra tam tersi nadiren başarılı bir padişah çıkmaya başladı. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar.